Burkina Faso'dan bir din adamı Hristiyanlara yönelik ölümcül saldırılar, katı kıyafet kuralları ve dini baskılar dahil olmak üzere ülkedeki terör faaliyetlerini kınadı.
Burkina Faso'dan bir din adamı Hristiyanlara yönelik ölümcül saldırılar, katı kıyafet kuralları ve dini baskılar dahil olmak üzere ülkedeki terör faaliyetlerini kınadı. Burkina Faso'nun merkezindeki Tenkodogo Episkoposluğundaki İlahiyat Okulu'nun rektörü Peder Honoré Quedraogo, Aid to the Church in Need ile yaptığı röportajda insanların endişe içinde yaşadıklarını belirterek, insanlar kendilerini güvende hissetmiyor. Saldırganlar halkı katı dini kurallara uymaya zorluyor dedi. Yarbay Paul-Henri Damiba, yolsuzluk ve terörle mücadele edeceğine söz vererek devlet başkanı oldu. Ancak peder bunun gerilimi daha da kötüleştirdiğini söyledi. Open Doors'a göre Burkina Faso hükümeti özellikle silahlı gruplar tarafından ele geçirilen ülkenin doğusunda çok etkisiz kalıyor. Radikal gruplar yüzlerce kilisenin kapanmasına ve 1 milyondan fazla kişinin ülke içinde yerinden edilmesine neden oldu. Tenkodogo bölgesinde bazı kiliseler hizmete kapandı ancak radyo istasyonu aracılığıyla dua ve ayin yayınlanıyor. Peder Quedraogo, cemaatinin geceleri barış için dua ettiğini, bu acı durumun ülkedeki Hristiyanların imanını güçlendirdiğini söyleyerek, bizi kurtaracak olan şey iman ve duadır, silahlar değil. Bu saldırılar şeytanın işi. Bu nedenle bize sadece Tanrı yardım edebilir dedi.